<laughs> Oradan yan hesap mı kasıyorsun?
Aa yok. Şeye atıyor. Bunu bir yere atma, dalga geçecekler sonra benden. <laughs> Tamam kapat hadi. <laughs> Allah Allah. Çekiyor hala.
Abi, abi edep işte bak, kamera görünce utanıyor edep. Oğlum utanmıyor mu lan?
Bakın kapat oğlum hadi kapat. Oğlum şuna bak, senin yüzün simetrik ya, nasıl oluyor? Tamam bozma, tamam kırdın.
Ay benim ama. Bu nasıl giriyor oğlum?
Önemli olan bu atışları yapmak.
İyi ki doğdun.
Abi alkışlamayın. Ya, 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 alkışlamayın.
İyi ki doğdun. Abi şu pozu vermek istiyorum.
Yiğit buraya. Uç, neydi lan? Uçuşu.
Ama şu
Şu çıktı.
Bunu da yalaman lazım. Şu markada olduğu için, yani Macondo'da olduğu için çok mutluyum öncelikle.
Ne yazıyor Bilmiyorum. İyi ki doğdun.
Arkasını göster, yazıyı göster.
Hemen göstereyim.
Ben yazsam anlaşılmaz ki.
Tarçınlı pasta mı aldınız lan?
Gene muhteşem yazım var.
Eyvah. Doktorun gene YouTube'a vlog çekti.
W Yiğit'i de eklemişler. Olmazsa olmaz. Teşekkür ediyorum. Yaşlandık.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Babam bana bacı küfür ediyor. Eder tabii. O ne ya?
Yemezsen.
Abi herkes birer kaşık.
Saatin sonra
Oo beyler bir şey diyeyim mi?
Evet, orada da bana sordu.
Beşinci kutlanmam
Çok lezzetli yalnız, ye.
Hangini kime kime dedim
Salak.
Ver ben tutayım, sen ye.
pastayı kime vereyim dedi.
Salak mısın oğlum? <laughs> Sen kendin gittin bana gerek
Ben de merak ettim.
Hayır oğlum, ben ona telefonda konuşurken sordum ben.
Karamelle ha.
Oradasın diye gelmiş. Gerizekalı.
Oğlum yan çek.
Salak oradan bana gelse ya anladı yakın arkadaş olduğumuzu, oradan geliyor mal. Seninle bağlantıyı kuracak o yüzden.
Baylana bak, Yiğit'e de vermiyor, kendi yiyor.
O bana tatlı.
Ya ben sana güzellik yapmaz mıyım? Geri zekalı.
Beğendim böyle. Çok soğuk ama.
Kanka ilk Yiğit yeseydi keşke ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Yiğit yedi ya.
Oğlum Baylan niye yiyor pastayı, ben bu işten bir şey anlamadım.
Yedi mi?
Ben verdim ya ağzına. Oğlum bir tanesi yiyeceğiz teker teker.
Kanka Baylan sağ olsun, biraz yedim ben. İlk ben yedim ama Baylan hani kusura bakma.
Tamam sağ ol.
<laughs>
Baylan'ım doğum günün kutlu olsun Baylan.
Senin doğum günün olunca bana hediye alındı burada.
Moruk adettendir bir dakika.
Abi herkese ben veriyorum. Abi herkese ben veriyorum.
Baylan bir daha çek. Ağzına ağzına vermedim.
Aynen Yiğit versin.
Verdi ama kanka hepiniz tek tek verirseniz.
Kanka Brezilya gene e,
Evet
Vermeyelim mi şimdi?
geleneğinde.
Yiğit hepimize versin ya.
Çek abi, çekiyor mu? Hazır mı?
Kanka Türkiye'nin Allah belasını versin.
Tamam.
Madem izlemek istemiyor yer değişik.
Sen mi izlemek istiyorsun?
Tamam ama hepiniz teker teker tadın yani.
Hayır. Yok açsın artık.
Tek ben tatmış olmayayım çünkü.
Abi çok...
Eren çok yanlış kestim pastayı ya.
Yok lan ben de.
Kremasını. Tam dilim sana düştü çok şükür.
Oğlum ikiye böldüm tatlıyı ya.
Ama kanka zaten kötü duruyordu. Yan koymaları lazım.
Tamam.
Umut Eren
Oo.
Maraşlı sevgilim. <laughs>
Koycu, koycu.
Oley.
Oley.
Gırtlağına kadar yaladı kaşık çatalı.
Harbi Şu bak şuraya kadar ıslak şu an.
AIDS garantili bir kaşık olmuş ha.
Fırat'sız.
Çatal AIDS garanti.
Evet Memo, Ensar'dan sonra yedin.
Evet.
Virüsü atlatamadı mikrobu.
Oo. Evet.
<laughs> En son sana patladı.
Onu sormadık.
Hadi birer daha çaylayalım o zaman biz ya.
En son Yiğit ödeyecek zaten her şeyi ondan.
Çoktan. Ey yavrum ey.
Bir daha söyle Ozan.
Kocaeli'li arkadaşları olsa şu an çoktan prive gitmişti bu ama bizi beğenmezler oğlum, çekme bizi, çekme.
Sen maymuna benziyorsun, ondan dolayı çekmiyoruz ya.
Kapat. Evet, maymuna benziyorum ben biraz.
Selamlar. Sen beni de çek. Sen de gel.
Yok, bizi çekme ya. Bizi atmazsın zaten.
Aynen. Biz, biz arşivdeyiz.
Kapat
Ha, kapat artık gerçekten.
Arka, ar, arkadan siz çekin.
Rahatsız
Arkamdan, arkamdan siz çekin arkadaşlar.
Ver ben çekeyim sana. Ha şöyle.
E bugün
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ya video çekiyoruz ya, herkes ana avrat giriyor birbirine. <laughs> Bugün Ozan Subaşı'yla korucuk turu yapıyoruz. Turun bitti, bitti sayılır. Ördekleri görmemiz
Hmm, acaba nereye gitsek ya?
Yiğit sana bir şey gelmiş.
Lan dur, araba geliyor karşıdan. Kerem gel, ben süreceğim azıcık ya. Benim de aktı oğlum, gözlerim yaşlı.
Kapıştık ama.
Dur sen de beni çek. Düşecek şimdi.
Oğlum bassana biraz. Tın tın gidiyor. Araba geliyor ha. Ne dedi, gel oğlum gel gel gel. Anne! Gel. Anne! Oğlum gelsene şuraya, üşüdüm lan, hadi yarım saattir kullanıyoruz.
Arkama.
Dur bakayım. Oğlum.
Şarj, bunu kapat ama. O videoyu kapatalım.
Bekle dur. Ön kamerayı nasıl açacağız?
Sen- Kapa videoyu, öyle aç.
Çekiyor mu?
Çiçi gibi diş Deutschland. Evet.
Suyun ayarlarını.
Birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım sevgilin liselim benim.
Olur devran.
Hangimiz bir parçasını bırakıp gidecek?
Peki ya hangimizin son sözü olacak? Kardeşim yeter ya yeter.
Abi kö köşeye alışa bakar mısın ya? İkinciye çıkıyor. Ha, plakaya bakın da ileride başınıza bir şey gelirse.
Yok çekeceğiz daha. Ya doktor oğlum doktora baksana, emekli. Hekim gibi duruyor.
Şimdi şu bıyıklara bak. Abi böyle yapsana.
Çok güzel
Böyle yapsana kanka.
Oğlum Öcalan'ın kuzenine benziyor.
Niye kademeli yaptın ya sen sakalları?
Kanka yaptırıyorum da zaten uzuyor.
Harbi bak Berat gibi kademeli yaptın.
Pazar kestirdi.
Öyle bir berber mi kanka? Kademe çok yakışır sana, sakal kademesi.
Ülkücü gençlik
E, Aras. Ensar diyecektim ha. Ulu bakayım oğlum. İşte. Ulu. Ulu ulu.
Bozkurt Sami. Bozkurt makarna mı yer oğlum?
Ne? Bozkurt makarna mı yer lan?
Makarna mı yer lan? Lan kamera Bahsettiğim yerler burada.
O şimdi asker canı neler ister.
Dellendi o olan. Oğlum boş diyor boş. Nasıl?
Yukarı bu oğlum oraya.
Manyak mısın? Oradan manyak adam kovar bizi ama. Ver, dayanamadınız abi. Abi.
Beko'nun morali bozuk.
Berkay daha yeni Galatasaray'ı yendim bu oğlum. Ne moralin bozukluğu ya.
Göremedik biz.
Canlı bomba yaptı gene şovunu.
Gel bir röportaj var maç içi gel. Gel şurada. Fotoğrafçı ben verdim. Oğlum sen zaten
Biz, biz alışırız, onlar da alışır artık.
sıfır beşe mi oluyor lan böyle? Vay
güzel çekiyor ama.
Ne oldu?
Berkay bir poz ver.
Sansürle burayı.
Bak şuraya bak. Şuraya da yaparsaydı.
Abi Atifate. Atifate. İşte Joker geliyor.
Plaka, Big Body Benz gelir.
Şey şey. Berat yapsana.
İşte Karşınızda Joker. Gerçek Joker benim.
Hadi be, olmadı ya.
Kapanıyoruz.
Vur hadi be.
Hadi be, kaçar mıydı o be? Yürü oğlum be. Ah be ah ya.
Oğlum. Şunu çekeyim.
Şey, Emo. Bir çeksene kardeşim bizi.
Bir güneş parlar bazen.
Açık zaten bu.
Derken her şeyden gitti derken sabrettim. Tam yanında olmadığında bir güneş
parlar bazen.
Nacile'yi son saniye üçlüyle Fenerbahçe'de.
Hep bazen. Oğlum ne yapıyorsun?
Bu açık kapalı niye, niye açık bu?
Ne yapıyorsun kanka?
Ya bu muydu ya?
Yemek yedim. Yememem gerekiyor.
Sen misin ilacın na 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 bir gün az acı. Ya yap oğlum.
Ali Celil'im var ya. Gel kızım gel gel yapıyor.
Git ka- kal, arkaya koy ellerini.
Gel kızım gel.
Yapma. sıfır beş olmuyor ya.
Ama bir tek ben mi söyleyeceğim onu?
Gel benimle.
Abi kapalı
her şey derken. Hadi beyler.
Abi hiç edit de mi izlemediniz ya?
Abi hiç ne Kasongo editi falan izlemediniz şunda ya.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Benimle gel. Gülümse gel.
Hayat bazen zor olsa da.
Şey
Al siz yapın.
Misin ilacım?
Hadi birbirinizi çekin ya. Azıcık şu gruplara bir şey katabileyim ya.
Kanka ben bir şey diyebilir miyim? Dört erkek olarak daha taşacak.
Evet, yirmi yıllık hayatımda Yiğit'ten ilk defa erkek gibi bir cümle duydum. Tebrik ediyorum seni.
Sen ona laf ettin ya orada.
Sana ederken sen bir şey demiyordun ama. Kokoreççi de ne demişti?
Kanka çok şey dedi.
yirmi yıllık.
Hayır, sen de ikiniz de beraber yaptınız, sen de ha falan yaptın, böyle kapak yaptın.
Kanka hatırlamıyorum ben.
Oğlum
Hadi daha doktor şarkı
Ya kanka harbi yol bitti ya.